Var mı sıkışma? Ha? Sıkışma var mı?
Araba yıkıyordum. Köpeğin birini gördüm. Ağzını şey sıkıştırmış tellere. Oradan da itfaiye aradım. İtfaiye de geldi, onunla beraber çıkardık. Su veriyordum. Yemek aldım ama yemedi. Suyla artık bir şeyler yapmaya çalıştım. Canlandırdık hayvanı. Allah razı olsun, geldi abiler de yardım etti bize.
Geldi. Görmüyor. Gitsin bu barın araba gezmez bu. Şey dediğim de gideyim. Birazdan gideyim barına.